Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Rahmet Akşamları'nda bu akşam Grup Dergah konseri var. Kameralarımız şimdi Kültür Park'ta.
Değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz ve ekranları başındaki sevgili seyircilerimiz, Konya Büyükşehir Belediye'mizin hazırlamış olduğu rahmet akşamlarına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Birazdan yine her zaman olduğu gibi sahnemiz çocuklarımızla cıvıl cıvıl oldu. Zaten bunu istiyoruz. Yarım saat sonra Grup Dergah Kültür Park'ta rahmet akşamlarının konuğu olacak. Yarın Sunay Akın'ın programı var. Sizleri mutlaka rahmet akşamlarına bekliyoruz. Madem çocuklarımız heyecanlı bir şekilde geldi, hemen selam kelam bölümlerine başlıyoruz.
Şey, isminden iz, ay iz,
Ay, kime selam yollayacaksın?
dayıma.
Nerede?
Anka, ay onu bilmiyorum.
Asker mi?
Evet.
Peki, heyecan yaptın. Sen kimlere selam yollayacaksın?
Ben dayıma selam yollayacağım. Erz, Erzincan'da asker.
Asker. O bugün askerler gelmiş baya sen.
İstanbul'dan annem, şey, anneanneme ve Ankara'dan Büşra ablama.
Evet. Değerli konuklar, şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin en uzun soluklu kültür sanat programları Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından sizlere ulaşıyor. Ama isterseniz Süleyman nerede ekibimiz bugün Konya'mızın neresindeymiş, isterseniz hemen gidip bir izleyelim. Konya Büyükşehir Belediye'mizin güzel bir kültür hizmetini şimdi sizlerle buluşturuyoruz sevgili seyircilerimiz. Şehrin Bilgisi, Konya Ansiklopedisi ve hemen yayın kurulu başkanımız Mehmet Ali Uz Bey'e uzatalım. Başkanım merhabalar.
Merhaba efendim.
Vallahi biraz önce girdik, hararetli bir tartışma halinde. Ne yapıyorsunuz hocam?
Evet.
Kavga mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz öyle?
Hayır, ta konuları tartışıyoruz.
Tartışıyorsunuz.
Tabii. Efendim şimdi Konya tarihi, kültürü ve yaşantısı ile ilgili olarak hazırlanan Konya Ansiklopedisi'ne iki bin dokuz yılında başlanıldı. Birinci ve ikinci ciltler tamamlandı, çıktı, piyasaya sürüldü, dağıtımı yapıldı. Şimdi üçüncü ve dördüncü ciltleri de önümüzdeki ay tamamlanmış olacak. Dağıtım ve e, tanıtımı yapılacak önümüzdeki ay içerisinde. Biz beşinci cilde çalışıyoruz. K maddesine, Konya maddesine alfabetik gidiyor tabii.
Alfabetik gidiyor yani, öyle mi? Beşinci cilttesi daha K'dayız. K harfindeyiz.
Evet, K harfindeyiz.
Evet.
Ee, yani beşinci cilt de bu yıl çıkmış olacak. Konya için gerçekten her yönüyle mahalli bir bilgiler kaynağı olacak. İsteyen burada istediği bilgiyi bulabilecek.
Haşim Karpuz hocamıza hemen ayrıntıları soralım. Hocam bu projede ne amaçlanıyor?
Teknoloji hızla ilerliyor ve geleneksel kültürler, işte etnografyamız, kültür varlıklarımız hızla ortadan kalkıyor. Bütün bunları belgelemek ve bilgi halinde gelecek kuşaklara aktaran bir proje oldu. Bu bakımdan çok önemli.
Evet, Yayın Kurulu Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Haşim Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Koyunoğlu Müze Müdürümüz Hasan Bey'e soralım. Peki bu çalışmaların etkileri ne oluyor? Halkımız veya ansiklopediye ulaşanlar nasıl tepkiler veriyor Hasan Bey?
E, Konya'nın hafızası güncellenmeye başladı. E, Konya ile ilgili yazılmış kitaplar derlenmeye, toplanmaya, tespit edilmeye başlandı. Ve ayrıca Konya İhtisas Kütüphanesi oluşmaya başladı kendiliğinden ve e, bu etki artarak devam edecek.
Ali Işık Hocam'la birlikteyiz. E, redaktör denmiş hocam size. Niye böyle dediler?
Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Ali Hocam.
Ee, Konya Ansiklopedisi'nin beher cildi aşağı yukarı ortalama yüz kırk yüz elli yazarın katkısıyla oluşmaktadır. Redaktörün görevi, yani fakirin görevi bu kadar farklı kalemden çıkmış maddeleri tek bir kalemden çıkmış hale getirmek.
Konya Yazma Eserler Bölge Müdürümüz Bekir Şahin Bey'i de toparlama açısından soralım. Ne amaçlanıyor hocam burada?
Konya'nın tarihi, kültürü, folkloru, coğrafyası yeniden yazılıyor. Konya ile ilgili bilinen yanlışlar veya doğru bilinen yanlışlar, yanlış bilinen doğrular adeta test ediliyor ve kayda geçiriliyor. Ee, belki yirmi birinci asrın Konya ile ilgili en önemli yazılı kültür mirası e, gelecek nesle aktarılıyor. Dolayısıyla geçmiş bugüne, bugün de yarına bağlanılıyor.
iki bin dokuz yılında Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Akyürek Bey'in gayretleriyle başladı ve destekleriyle devam ediyor. Kendilerine e, şükran borçlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Konya tarihi açısından son derece önemli.
Tabii son derece önemli.
Vatandaş nasıl ulaşabilir?
Efendim vatandaş e, Büyükşehir Belediyesi'nin kitaplarının satış yerlerinden ulaşabilir, Kültür Daire Başkanlığı'ndan ulaşabilir.
Evet, gördüğünüz gibi ekibimiz yine önemli bir projeyi sizlerle buluştu. Konya Ansiklopedisi. Şimdi gelen çocuklarımızdan bir dua var. Kısaca alalım.
Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbim işimi kolaylaştır, zorlaştırma. Amin.
Maşallah, ne kadar güzel bir dua, ne kadar önemli bir dua. Sıkıştığımız zaman, daraldığımız zaman Rabbi yessir ve la tuessir, Rabbi temmim bil hayır. Sen bize güzel bir ilahi söyleyecektin. Ee, bu ilahiyle birlikte yayınımızı da sonlandıracağız. Birazdan Grup Dergah burada olacak. Yarın Suna Yakın var. Tekrarlıyorum ve ilahi dinliyoruz.
Benim peygamberim öyle güzel ki Onu aydınlatır bütün alemi. Onun sevdasına öter bülbüller, ona aşık olmuş kırmızı güller.
Efendim devam edecek. El sallayalım mı? Şu anda sahnemizde Kültür Park'ta rahmet akşamlarında olan bütün çocuklarımız sizleri rahmet akşamlarına davet ediyor sevgili seyircilerimiz. Bekliyoruz.